Şimdi Togg'la Adana'ya gidiyoruz Özay Bey. Şarjın kaç bir göstereyim bakayım.
Şarjım doksan yedi.
Dur lan yakınlaştırayım. Togg'da araç tüketmesin diye camı elle siliyorlarmış. Bunu da öğrenmiş olduk.
Sırf sırf arabayı kötülemek için camla bezi sildiren arkadaş.
Açmıyorlar. Hiçbir şeyini açmıyorlar yakmasın diye.
Ya açık ya.
Mesela If I Were You'dan sonra
Togg otopilot buymuş. Ha, direkt. Ha.
Arada bir direksiyona dokunmak lazım tabii. Önde tır var. Tabii ki sol şeride geçmeyecek.
Ama virajsız yeri seçtin Özay Bey. Burada da viraj yok ki doğru düzgün.
Gerekirse
Aa! Şerit değiştirmiyor mu?
şerit nasıl değiştirsin? Al. Al. Bak bak.
evet, şunu yanında geçerken tut da.
Sıkı tutunun.
Al.
Sıkı tutunun.
Tut da oradan.
Hadi, hadi, hadi. Aa vallahi çarpacak.
Yok, çok yan yanaşıyor aslında. Şey yapmayacaktı da.
Ha ha yaraşıyor.
Oğlum şerit merit.
Yanaşıyor. Yanaşıyor çok.
Önce otopilota araba sürmeyi öğret Özay Bey.
Bak. Bak şimdi. Gördün mü? Sağ şeride geçiyor şu an. Sağ şeride geçti dedim.
Evet. Togg otopilot failed.
On dokuz yaşında.
Efren Turan orta yaptı Vlahovic, Militao.
Oha.
Koopmeiners Bellingham mücadelesinde Kenny Carreras Kalulu'da kaldı. Kalulu cezaları. Kalulu Militao.
Ek- ekran olayı başarılı Özay Bey. Maç izlenebiliyor.
Tchouameni.
Şerit takip olmasa da.
Yerden Brahim düşüncesi Kenny araya girdi. Vlahovic koşuyor şimdi.
Kaç kaç kalmıştı şarj? Yüzde.
Yüzde kırk sekiz mi?
Yüzde kırk sekiz ile Niğde'ye geldik. Togg'umuz da bu. Togg'umuzu da gösterelim. Ha, yüzde kırk üçmüş. Yüzde kırk üç ile gelmişiz.
Ay dondurma.
O tişört de.
Bir de böyle şarj adabı var. Gelip terse takan bunları ifşa etmek lazım.
Bu adam, bu adam yan baktaklı baksana donmuyor. Öldüğümüzün orada.
Trugo'da şarj edemedik. Trugo bozuktu. Niğde'de otojette şarj ettik. Kaç oldu Özay Bey şimdi?
doksan iki.
doksan iki ile Niğde'den Adana'ya. Özay Bey, Togg'umuz kısa menzil. Adana'ya yüz on sekiz kilometre var. Şarjımız da yüzde seksen ikide şu anda.
Toplamda da yüz altmış altı kilometre gelmişiz. Niğde'de şarj ettik. Togg çok güzel bir araç. Herkese tavsiye ediyoruz değil mi Özay Bey? Alsınlar. Uf-, ufak,
Kısa menzil ama bir o kadar da yerin altında var.
ufak tefek sıkıntıları olabilir.
Evet.
Ama onlar da bu işin heyecanı herhalde değil mi Özay Bey? Alsın herkes.
Evet.
Özay Bey, şarjımız kaç kaldı ya? yüzde otuz dört mü?
Kaç kaldı? otuz dört.
Niğde'den buraya yüzde otuz dört ile geldi yani ha. Togg süper ya.
Nereden buraya otuz dörtte gel.
Bedava ya ha.
Evet.
yüzde doksan mıydı?
doksan bir.
doksan bir ile çıktı, yüzde otuz dört ile geldi. Aferin Togg.